Bay Durga Prasad, mahalleyi de törene çağırdığınız için teşekkür ederim.
Bay Şekar, bu teşekkürü bana anlayış gösteren mahalleli hak ediyor. Bizim dışımızdan kız almanın suç olmadığını gördüler. Ebeveynler için çocuklarının mutluluğu önemlidir.
Çok doğru.
Evdeki çocuklar üzgünken evde de mutluluk olmaz. Bu yüzden bu töreni evimde yaptım. Herkes bu düğünü isteyerek yaptığımı bilsin diye.
Çok haklısın abi. Doğru söyledin.
Ha evet. Demek kız arkadaşınla birliktesin ve şimdi söylüyorsun. Ha? Tamam, anladım.
Her şey yolunda mı? Kimsenin bir sıkıntısı yok değil mi?
Evet anne, her şey yolunda. <laughs>
Aa, Bayan Şermişta, ama neden bir şey almadınız? Gelin size bir şeyler hazırlayayım.
Evlilikte damatla gelinin içlerini görmek daha çok önemlidir. Statülerini değil. Çünkü insan karakteri statüyle değil karakterle ölçülür. Statü sınırlarını biz çiziyoruz. Bay Şekar, Swara'nın iyi bir kız olduğunu biliyor. Mantıklı, kültürlü, sınırlarını biliyor. Beni utandıracak bir şey yapmayacağından adım gibi eminim.
Aşağı inelim mi efendim? Tören başlayacak.
Lakşya. Ne yapsam?
Ne yapacağım? Hiç bilemiyorum.
Aa, onu oraya kim koymuş?